Oyuncak ayım nerede? Ayşe oyuncak ayısını kaybetti. Acaba oyuncağı nerede olabilir ki? Odasına göz atmasına yardım edelim. Etrafımıza bakalım ve arayalım. Oyuncak ayısı büyük oyuncak kutusunda olabilir mi? Ayıcığının olabileceği yer orası mı? Hayır, o Ayşe'nin oyuncak ayısı değil. Gördüğümüz onun sarı arabası. Oyuncak ayısı sallanan sandalyesinde mi acaba? Ayıcığının olabileceği yer orası mı? Hayır, o Ayşe'nin oyuncak ayısı değil. Gördüğümüz onun oyuncak bebeği. Oyuncak ayısı oyuncak rafının altında mı kaldı? Ayıcığının olabileceği yer orası mı? Hayır, o Ayşe'nin oyuncak ayısı değil. Gördüğümüz onun mor topu. Oyuncak ayısı sıcak pembe yatağında mı? Bir göz atalım ve bakalım. Evet, bu Ayşe'nin oyuncak ayısı. Herkesin gözü önündeymiş, gözümüzden kaçmış. Ayşe'nin ayısını bulmasına yardım ettik. O şimdi olabildiğince mutlu. Şimdi uyumaya hazır. İyi geceler Ayşe, tatlı rüyalar. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir? Nerede olabilir o? Yatak odasında mı, yatağının altında mı saklanıyor? Hadi bakalım. Hayır, o benim. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir? Nerede olabilir o? Mutfakta mı, dolapta mı saklanıyor? Hadi bakalım. Hayır, o benim. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir? Nerede olabilir o? Oturma odasında mı, kanepenin arkasına mı saklanıyor? Hadi bakalım. Hayır, o benim. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir? Nerede olabilir o? Banyoda mı, duşta mı saklanıyor? Hadi bakalım. Hayır, o benim. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir? Nerede olabilir o? Yemek odasında mı, çay fincanının içinde mi saklanıyor? Hadi bakalım. Hayır, o benim. Tombul fare nerede? Tombul fare nerede? O nerede olabilir?
Nerede olabilir o? Oyun odasında mı, oyuncak bebek evinde mi saklanıyor? Evet benim. Seni de çaya beklerim. Hadi plaja gidelim. Deniz kabuğu avına çıkıyoruz. Büyük bir kumsala gidiyoruz. Güneşli bir gün. Hadi. Hadi gidelim. Of oh. Bir yol, büyük siyah bir yol. Üzerinden geçemeyiz. Altına giremeyiz. Devam etmemiz gerekecek. Oh hayır. Ne yapacağız? Bak bir araba, büyük sarı bir araba. Bak nasıl çalışıyor motoru. Vo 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 vo. Atla hadi. Haydi gidelim. Oh yo. Bir dağ, büyük kahverengi bir dağ. Üzerinden geçemeyiz. Altına giremeyiz. Etrafında uçmamız gerekecek. Oh hayır. Ne yapacağız? Buraya bak. Bir uçak, büyük beyaz bir uçak. Fiyu, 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 fiyu. Atla hadi. Haydi gidelim. Oh yo. Bir nehir, masmavi bir nehir. Üzerinden geçemeyiz. Altına giremeyiz. Üzerinde yelken açmamız gerekecek. Oh hayır. Ne yapacağız? Hey, burada ne var? Tekneye bak, büyük mor bir tekne. Dar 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 dar. Atla hadi. Haydi gidelim. Oh yo. Bir parkur, uzun tozlu bir parkur. Üzerinden geçemeyiz. Altına giremeyiz. Devam etmemiz gerekecek. Oh hayır. Ne yapacağız? O da ne, şuna bak. Bir tren, uzun kırmızı bir tren. Çuf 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 çuf. Atla hadi. Hadi gidelim. Deniz kabuğu avına çıkıyoruz. Büyük bir kumsala geldik. Pırıl pırıl, güneşli bir gün. Haydi. Haydi gidelim. Gözlerime inanamıyorum. Ne kadar büyük güzel bir plaj. Yaşasın. Başardık. Hadi gidip deniz kabuğu arayalım.